Evet arkadaşlar, e, hepinize yepyeni bir Car Simulator iki videosuyla selamun aleyküm. Oo, yanar. Evet arkadaşlar, e, videoya hoş geldiniz öncelikle. E, şimdi bugün Car Simulator'da ne yapacağız? Şuradan bir şöyle dönüş yapacağım da şöyle baba. Şimdi arkadaşlar, e, videolarımızdan, e, önceki Car Simulator iki videolarımızdan izliyorsanız, e, bu bizim en sonki aldığımız Supra, tamam mı? Yanar. Şimdi baba şöyle bir park edelim arabamızı. Şöyle bir bakın. Şimdi hemen anlatıyorum arkadaşlar bugün ne yapacağımızı. Şimdi biliyorsunuz <clears throat> yeni bir harita açıldı. En son gelen güncellemeyle bakın şu yeni şehir yani. Hemen şimdi hızlıca arkadaşlar. Daha ben de hani ilk videoda yemin ediyorum yani ilk sizle beraber gideceğim. Şimdi bakalım e, yeni hari- şeyde neler varmış. Böyle bakın benzinlik falan var. Böyle bir dolanacağız arkadaşlar Supra'mızla. Tamam mı? Hani siz de görmüş olacaksınız. Hem baba Supra'yla biraz gezeceğiz. O zaman hemen şöyle çok uzatmadan şuradan şöyle döneceğiz. Üf. Ben de bu spor yapıyorum ya. Şu neymiş? Bak yeni şeyler falan gelmiş. Kardeş bu da ne kadar kayıyor ya. Yok bunu da açmamıştık. Drift şeyini de açmamıştık. Ben bunu modifiye ederken böyle etmiştim demek ki. Şimdi hemen arkadaşlar gidiyorum baba yeni şehrimize. Of. Of nos açıyor ha. Vay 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 vay. Oo hemen iki yüzü buluyor la bu. Bak baba iki yüz. Üf. Eniştem. Diyor. Bunların hep rekorunu kıracağım da. Şu şehre bir gidelim arkadaşlar. Bakalım ne varmış, ne olmuş, ne bitmiş. Aa, yeni şehrin yeri şuradan mı? Dur bakalım. Neredenmiş lan? Bura mı? Yok bura değil. Lan. Durun arkadaşlar. Şuradan döneceğiz. Şuradan şöyle. Dur oğlum yavaş, sakin. Heh, şuradan gideceğimiz siz arkadaşlar. Yeni şehrimizin yolu buraymış. Ek yapmışlar. Ek şehir. Oh. Baba üç yüz. Vay yavrum vay. Ah, bu olmadı işte ya. Neyse.
Bu olmadı baba. Evet. Şimdi şuradan bir yol geçiyor. Şuradan bir dönek bakayım. Burada ne varmış? Yeni ağaç mağaç var buralarda. Ev mev var. Evet abi. Yollar orada iyi hız yapılır ha. Uçma rampası falan var mı acaba? Garaj diyor. Ne garajıymış bura? Dur bakalım. Şurada bir dağ mağı var. Bak. Buran nereye gidiyor? Şöyle dolan. Şu dağın etrafını dolanayım ben arkadaşlar. Buralarda ne varmış? Şöyle bir dolanalım abi. Sakin, relax. Üf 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 üf. Şu dağa doğru bir çıkayım mı lan? Çıkayım mı? Bakalım dağın en ucunda ne var? <laughs> Dın dın dın. He, deniz bura. Çıktım vallahi. Lan lan lan. Uçtum abi. Gel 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 gel. Supra'nın iç sesi. <laughs> Evet. Şimdi şuradan bayağı bir dolandık arkadaşlar. Oo. Şurayı bir deneyim hele. Şuradan böyle üst geçit falan yapmışlar. Yanar. Yeni şehir güzel olmuş ha. Üf, enişte. Vay yavrum vay. Oo. Şura neymiş lan? Dur bakalım. Evet. Şuralar garaj arkadaşlar. Bakın bura garajmış mesela. Dur yok, garaj değil bura. Yok, garaj değil. Garaj ileride. Evet, şurada. Evet, şöyle. Ha, şura garajmış. Garajlarda çok bir değişiklik yok. yetmiş beş bin lira diyor. Bir şey de değil ya. Evet. Şöyle benzinlik menzinlik var. Böyle şehir yapmış arkadaşlar da bayağı büyük yalnız ha. Diğerikinden falan bayağı büyük. Diğerinden falan bayağı büyük.
Kafam almıyor vedanı. Aha düştük bağım, dur bağım. Buradan bir gidek bağım. Böyle bir son sürat gideyim bağım. Hüü. Dur baba. Kaldık. Heh. Tamam. Otomatik aracımız tazelendi. Şurası su. Oraya girmeyek abi. Evet. Şimdi şöyle. Şuraya da dolanak bağım. Evet. Dur babacığım. Sakin. Evet arkadaşlar, böyle ev şu bu. Yalnız sadece şehir yani. Buraya büyük ihtimal ee, şey falan gelecek. <clears throat> Nasıl diyeyim size? Güncelleme falan gelecek. Bakın şöyle. Şurada bir taksi görevi var. Şu taksi görevini bir yapalım ama arkadaşlar. Neymiş? Basalım abi. Müşterileri hedefe götür. Evet, müşterilerimizi toplayalım. Müşterilerimiz neredeymiş? Evet. Şöyle. Evet, müşterilerimiz şurada. Gelin baba. Buyur abla. Buyurun. Atla baba Supra'ya. Supra'yla bir seni bir gezdireyim de. Şöyle hiç görmediğin şeyler yapayım mı şimdi sana abla? Bak. Baba baba baba. Abla seyret bak. Camı aç seyret. Bak sadece camı aç seyret. Hiç böyle taksi gördün mü abla hayatında? Heh. Yalnız Supra'yı ben de yapmışsın ya. Vallahi var ya, ben de Supra'yı yapmışsın yani. Dur abla seni bir hedefe götürek de. Zaman az kalıyor. Seni gezdiriyor gezdiriyor da hedefe götüremeyecek. Şimdi şuradan hemen seni götüreceğim abla, dur. Götüremeyebilirim. Supra'yla da gezmiş oldun yani ha. Yalnız. Evet abla. Buyurun. Hop buyurun. Buyur abla. bin üç yüz altmış lira hesaba eklendi. Üf, enişte.
Supra'yla gezmeler. Ah yanar. Kaybettiğinde. Şöyle biraz drift atalım arkadaşlar. Biraz şöyle S M çizek. Ben de sprey yapmışsın yalnız. Dur olmadı olmadı bir dakika. Nasıl açtım? Evet. Evet arkadaşlar, şimdi yeni şehrimiz bu şekilde. Hani çok böyle görev falan yok. Sadece bir taksi görevi var. Burada taksicilik yapabilirsiniz. Tamam mı? Onun haricinde şurada bir tane garaj var. Başka da öyle bir şey yok. Ondan sonra zaten bildiğimiz bizim eski şehir. Burada bizim birkaç böyle görevimiz var. Kaç görev falan. Evet arkadaşlar, bu şekilde Baba Supra'mız zaten mermi. Tamam mı? Mermi yani. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu burada sonlandırıyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Hani yeni şehir bu şekilde. Bakalım ne olacak? Görevler falan gelecek mi? Bence büyük ihtimal hani görevler falan gelir. Bakalım sonrasında neler olacak. Allah'a emanet olun.